Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kağıttan ses bombası yapacağız. Öncelikle normal A4 kağıdımızı yani yapacağımız yere koyuyoruz. A4 kağıdımızı yatay bir şekilde. Sonra ikiye katlıyoruz. Böyle olacak. Ve bir de böyle katlıyoruz. Tabii tam düz bir şekilde katlayın ki daha güzel olsun. Şunu şöyle yapayım. Sonra da bunu böyle katlayın. Sonra böyle katladığınız zaman şurada iki tane olması. Orta şurada 4 tane olması lazım. Ortadaki iki tanesini alıyoruz. Yukarı kaldırıyoruz. Şöyle yukarı kaldırıyoruz. Şuradan tutuyoruz. Tabii tam düzgün olmadı. Olmayabilir ama evet, olmadı. Bir daha yapayım. Evet arkadaşlar, katladık. Katladık. Böyle katladık. Ortadaki iki tanesini aldık. Yukarı kaldırdık. Tutuyoruz. Yere vurmuyoruz. Yere doğru sallıyoruz. Evet, olmadı. Yine olmadı. Yine olmadı. Bir daha yapalım. Şöyle. Bence olur bu sefer. O yine olmadı. Şurayı düzeltmek önemli. O yüzden olmuyor galiba. Olmuyor. Düzelmiyor çünkü ben bunu önceden yaptığım için olmuyor. Evet arkadaşlar, olmadı. Bir daha yapayım. Böyle katlıyoruz. Tekrar bu şekilde katlıyoruz. Şöyle ortadaki iki tanesini aldık. Yukarı kaldırdık. Tuttuk. Evet, çok ses çıkmıyor ama yine de oluyor. Tabii siz bunu yankılı bir yerde yaparsanız bayağı bir ses çıkıyor. Burada ses çıkıyor ama çok duyulmuyor olabilir. Evet, kağıdı yırttı. Evet. Ama yine de sesi çıkarttım. Şöyle. Kağıt yırtıkken yapsam ne olur acaba? Deneyelim.
Yaptım. Kağıt yırtıkken daha iyi yaptım. Evet arkadaşlar. Kağıt yırtıkken demek ki daha kolay oluyormuş. Ya kağıt yırtıkken tabii ki daha zor olur ama nedense bana daha kolay geldi. Şöyle yırttım biraz. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ama öncelikle bir daha göstereceğim. Şöyle katlıyoruz. Bir daha katlıyoruz ve ortadaki iki tanesini kaldırıyoruz. Sonra yere doğru sallıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.